Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Oha lan, nasıl ses. Neyse, şuradan hemen en son maç yapmıştım. Arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani kadrom biraz kötü, o yüzden dalga geçmeyin, tamam mı? Kadrom biraz kötü. Ama birazcık kötü yani. Dalga geçmeyin futbol oynayanlar. Bismillahirrahmanirrahim. He, aynen. Tek en iyi bunlar yani. Böyle bir kadrom var. En iyiyim Lamin Yamal şu an. Az önce çıkarttım bunu. Şimdi Lamin Yamal'ı denemek için sizle bir maça girelim istiyorsanız. Şöyle. PvP'ye mi girsek lan? Ya da şöyle girelim ya, boşver. PvP'ye girmeye gerek yok şimdi. Bu neymiş? Ne vereceğim bize reis? Bok gibi bir şey veriyormuş ama olsun. Girek yine de. Lan sadece ondan 12 güç fazlayım lan. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım da o yüzden öksürüyorum. Hastayken video nasıl çekeceğim onu hiç bilmiyorum. Ah, hadi bismillahirrahmanirrahim. Karşıdaki de Manchester United çıktı. Bismillah. Şöyle. Şöyle şak diye Kuanzi'ye verelim şuradan ya. Hak diye bu da Lamin Yamal'a versin. Lamin Yamal şurada. Olmadı. Lan ne oluyor? Adam sanki ışınlandı lan. Lamin Yamal daha takımımıza yeni geldi. Bok gibi de vuruyor. Şaka şaka, ben biraz iyi oynayamam. Lamin Yamal alışkan değilim abi. Yavuz Sako'ya alışkındım. Şimdi yeni bir SP'm vardı. Yavuz Sako gitti. Yeni SP var. Ama Lamin Yamal SP değil, başka bir SP var ve burada sağda aslında Messi vardı. Şimdi Lamin Yamal geldi, biraz garip oldu. Ben taktik için Harry Kane çıkartmaya çalıştım. Harry Kane çok iyiydi. 80 98'likti. Çıkartmaya çalıştım onu ama ilk başta yanlışlıkla Lamin Yamal tıkladım. O yüzden herhalde Lamin Yamal çıktı. <coughs> Bak ben de umutsuzlandım şöyle. Ya bu ne bok çıkabilirdi ki diye düşündüm ilk başta. Çünkü güzel bir şey çıkacağı belirtili değildi. Hani güzel bir şey çıkarken hani e-futbolun hani dijital, ya dijital diyorum ya.
O işte sahanın üstü parlıyor ya. Parlıyor ya, bir de fişekler çıkıp onlar da parlıyor ya. Onlar olmamış da dedim. Aa, anasını satayım ya 75 gelecek net. Dedim bir çık. Bir Lamin Yamal çıktı, zor oldum. Ya hak. Lan oğlum. Ya bak beni delirtme. La gol atmayın da bize uşaklar. Adam sakar çıktı. <coughs> Şöyle. Koş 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 koş. Şöyle verdik Lamine. Lamin gidiyor Lamin. Lamin vurdu. Lamin götünü. Abi ben niye bu kadar şanslıyım ya? Lamin Yamal çıkartmıştım. Bir hafta önce de Messi çıkartmıştım. Ben şans mıyım yoksa? Ben bayağı şanslıyım ya. <coughs> Ayrıca hastalık gelme şansı da %100. Onu da söylemiş olayım buradan. Ya hak. Oğlum bunlar nereden geldi lan? Lan! Sen oraya nereden geldin hayvan? Tamam ver abi. Keşke Arda Güler'in 90'lık hali çıksaydı. Lamin Yamal yerine. Ama orada seçenekler de yoktu. Biz ne yapalım şimdi? Adam olamadı. Ana Cristiano git. Koş oğlum koş koş koş. Şuradan şut çeksem gol olur mu? <coughs> Keşke şuraya gidip orta açsaydım. Lamin, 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 Lamin vurdu gol. 2-0. İkinci golü de attık. Valla arada sadece adamla benim kadromun farkı 12 güç. 2-0. 12 güç olmasına rağmen 0-0 biter yani. Alt taraf 12 güç. Bir tane oyuncu sadece. Ama 2-0.
Neyse boş ver. Şimdi bir tane onu anlatmak istemiyorum ya da anlatsam. Anlatayım lan, anlatayım. Bak şimdi ben eski zamanlarda kötüydüm valla. Oyuna zaten daha yeni başladım. Bir 3 hafta falan önce başladım. Kötüydü. Ondan sonra bak 2000 2300 falan güçlerim vardı. Karşıma 2500 güçlük bir adam çıktı. Ben dedim ki anasını satayım, bu benim ağzıma şak şak gol dolduracak dedim. <coughs> Ben onun ağzına 3 tane gol sapladım. Yani kendine güvenirsen daha iyi olurmuş. Ortayı açtık. Bu orta mıydı, şut muydu? Cristiano. Hadi oğlum, Milot Rashica. Hadi lan yap bu sefer. Hadi bu sefer yap ulan. Yap ulan, yap yap yap. Abdülkerim'e versek mi ya? Şöyle Cristiano. Ya hak. Ya hak ananı avradım. Bir şey yok lan bunda. Alt tarafı adamın bacağını kırdık. <coughs> Şaka yapıyorum tabi. Yani bacağını kırsak ne olacak lan? Hakan delirtme beni. Ya hak girdik. Şöyle şahak ya hak diye verelim Lamine. Lamine oradan şak diye Ronaldo. Böyle ya ananı avradını bok gibi vurdu Ronaldo. Ananı avradını ne oluyor? La adam bedavaya gol atacak, dur. Heh. Şimdi ben atacağım, bu ne? Bu nasıl saçma şey? Şutu vurdum. Oğlum oyun donuyor, ben ne yapayım? <coughs> Işınlandım amına koyayım. Ya bok gibi adamla atmışım ayrıca da. Atmışım. Şut attım. Ama bok gibi adam. Yani 82'lik adamla atmışım amına koyayım. Oğlum oyun donmuyordu. Video çekince niye donmaya başladı amına koyayım? Herhalde videoyla oynadığımda bunu kaldıramıyor ya herhalde. Evet, mükemmel. Babaannemin dayısının telefonuyla oynarken.
Evet, mükemmel kalite var oyunda. Yani bunu göremeyen maldır. Bu nasıl saçma şey oğlum? Bu nasıl saçma şey? Kendi kendine bütün gücüyle şut çekiyor, ışınlanıyor. <coughs> Ulan. Aha gol oldu. 4-0. Adamın üstüne çıkmayın lan. 10 dakika olmuş. Video ne aramına. Ben bu maçı 5-0 yapmadan bitirmem lan. Ananı sikeyim. İnşallah öyle değildir. Düşündüğüm gibi değildir. Lan amına koyayım. Dışarı çıktım. Gol olabilirdi. Mükemmel internetim bunu kaldıramıyor ya. Mükemmel internet aslında. Lan ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor lan? La amına koyayım, ne oluyor? Ben bir bok anlamadım bu işten. Evet, Kuanzi. Tek anladığım şey Kuanzi ile az önce pas attım. Ya amına koyayım, bu ne lan? Oyunum bu kadar boktan olamaz benim. İnternetim çok iyi aslında. Video ile olunca mı kötü oluyor? Ne oluyor anlamadım ki amına koyayım. <coughs> Ne oluyor amına koyayım? Amına koyayım ne oluyor lan? Ya ne oluyor anlamadım ama. Bitti mi maç? Oğlum adamlar şans %61, benimki %39. 4-0 yendim.
Bu ne ya? Çok saçmaydı. Neyse kazandık. 336 puan almışız. Neyse arkadaşlar. Bir maç 13 dakika sürüyormuş demek ki. Şimdi anladım. Maça girdim. Maça girdiğim anda 13 dakika sürdü. Bu kadar fazla şey olmaz. Kariyer hedeflerim. Kariyer hedefleri bok gibi abi. Yeni gelen şu şey çok iyi ya. 20 bin. Oyuna giriş yapın. 20 bin amına. Victor Osimhen. Şöyle güzel bir 170 bin para biriktirsem Victor Osimhen'i alacağım. <coughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, bay bay. Hastayım ve çok kötü çekiyorum, yani çekemiyorum. Hadi bay bay.